Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yılbaşı çiçeklerimden bazılarını böyle sizlerle video olarak paylaşmak istiyorum. E, çünkü bugün yine bir vitaminden bahsedeceğim. <clears throat> Bu ara vitaminleri sıklaştırdık arkadaşlar, farkındaysanız her gün sizlerle e, özellikle bu aylarda, bu zamanlarda e, yılbaşı çiçekleriyle ilgili videolar paylaşıyorum. Çünkü yılbaşı çiçeklerinin açma zamanı. Eğer çiçek açmıyorsa bunun vitamine ihtiyacı vardır. Bu kesin ve net. Çünkü sağlıklı bir yılbaşı çiçeği eğer çiçek açmıyorsa toprağı gübresizdir, kendisi vitaminsizdir. Yani kökünün gübreye, vitamine ihtiyacı vardır arkadaşlar. Şimdi ee, cinsleri aynı olan yılbaşı çiçeklerim. Bunları da biliyorsunuz e, kendim çoğaltmıştım. Böyle büyük saksılara, sizlerin de büyük saksılara ekmesini, çoğaltmasını tavsiye ederim. Çok çabuk büyümeyen fakat büyüdüğü zaman da böyle her bir yerinden dallarını sarkıtan güzel bir çiçek. Bunun için geniş saksıda büyümesi daha iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vitaminlerimi vermeye devam ediyorum. Birazdan sizlere bu ne vitamini paylaşacağım. Çünkü verdiğim vitaminlerin meyvelerini almaya başladım ve devam ediyorum. Çiçeklerim yeni yeni filizler, yavrular çıkartarak kendini büyütüyor. Her bir dalında, her bir yaprağında minicik yapraklar çıkartıyor. Şöyle gördüğünüz gibi büyüyor. Ee, hemen meyvelerini almaya başladım dediğim yılbaşı çiçeklerimi göstermek istiyorum. Tomurcuklarımız belirginleşmeye başladı. Her bir dalında bir sürü tomurcuğumuz var. Sizler de görüyorsunuz herhalde. Bakın. Burada daha çok belirgin. Evet, aynı şekilde diğer saksıda da öyle. Sizler de sizlere sunduğum vitaminleri verirseniz böyle açmayan yılbaşı çiçekleriniz tomurcuklanıp çiçeğini açar arkadaşlar. Ve büyüme hızı sağlıklı bir şekilde artar.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, yine bir arkadaşımızın yorumu. Ee, sıcak Antalya'da yaşıyorum. Fakat yılbaşı çiçeğim sıcaktan mı bilmiyorum, yaprakları sararıp dökülüyor diyor. Ee, sanırım öyle arkadaşlar. Ya vitaminsizdir ya da sıcaktır. Çünkü çok sıcağa gelmez bu çiçekler. O yüzden sizlere diyorum ki çiçeğiniz yaz kış e, serin soğuk bir yerde dursun. Benimkiler de böyle gördüğünüz gibi onlara bir köşe yaptım. Yılbaşı çiçeği köşesi diyorum ben buraya. Ee, bu şekilde buraya e, bunları koydum. Hep burada duruyorlar. Yerlerini çok değişmemeye özen gösteriyorum. Yerini değiştiğim zaman çiçekler küsebiliyor arkadaşlar. Şöyle serin bir köşe yapın onlara evin bir yerinde. Fakat karanlık bir yer olmasın. Böyle balkon önü olur, e, cam önü olur. Dışarıdan aydınlık alsın. Bu çok önemli. Karanlıkta kalan çiçekler e, havasızlıktan e, solgunluk yaşayabilir. Köklerinde çürüme olabilir. Dallarını dökebilir ya da çok sıcaktan. E, sizlere tavsiyem e, yine sıcak, e, eğer Antalya sıcaksa çiçeğinizi serin bir yere alınız. Bu dışarısı da olur ama serin gölge bir yer olsun. Ve çiçeğe haftada bir kere çay posası verin arkadaşlar. Bu çiçeğinizin daha canlı olmasını sağlayacak. Öncelikle e, her videomda söylüyorum. Yine bıkmadan usanmadan söyleyeceğim. Öncelikle çay. Çayı çiçeklerinize eksik etmeyiniz. Yine aynı şekilde sulama işlemine gelince, sulama işlemi haftada bir kere. Yazın haftada iki kere, kışın ise haftada bir kere su vermek yılbaşı çiçeğine yeterlidir arkadaşlar. Çiçeğim kuruyacak diye endişe etmeyiniz. Haftada bir kere su vermek yeterlidir. Bir de bunu dinlendirilmiş su verin. Bir gün önceden suyunuzu dinlendirin. Evet, bugün yine sizlere farklı bir vitaminden bahsedeceğim. Bakın bu çiçeğime e, bunu birazcık serpiştirdim toprağına. Diğerlerine de vereceğim. Nedir bu? Bu şimdi bunun iki yöntemi var. Kısaca anlatayım. Bu bu şekilde öğütülmüş un gibi, un zaten ama ne unu? Pirinç unu. Pirinç ununu dilerseniz toprağa serpiştirin. Ya da aynı şekilde pirincin unu değil de pirinci ıslatıp e, yani ya da evde pilav falan yaptığınız zaman pirincin nişastalı suyunu da bir bardak olarak sonbahar ve kış aylarında on beş gün arayla saksıya dökünüz. Bu pirinç unu ya da nişastalı pirinç suyu e, köklerini güçlendiriyor. Toprağa gübre, dallarına da vitamin oluyor. Bu da çiçeğimizin hem sağlıklı bir şekilde yeni yeni yapraklar çıkarmasını, büyüme hızını arttırıyor. Hem de Az önce de gösterdiğim gibi tomurcuklarını döküyor arkadaşlar. Bir sürü tomurcuk çıkarıyor. Yani döküyor dediysem yere dökmüyor. Yeni yeni tomurcuklar çıkartıyor. Ben yılbaşı çiçeklerini çok seviyorum. O yüzden birçok saksı yılbaşı çiçeğim var. Daha dışarıda e, diğer köşede de e, yılbaşı çiçeklerim var. E, onları da ara ara paylaşıyorum zaten. Sürekli çoğaltıyorum. E, şu anda artık <laughs> çoğaltmıyorum çünkü yerim kalmadı, öyle söyleyeyim. Ektiğim zaman hemen tutan bir çiçek. Fakat hemen tutması için de, verimli bir şekilde büyümesi için de burada önemli olan toprak. Toprağım yumuşak bir toprak ve gübreli bir toprak arkadaşlar. Yani toprağa fazla iki avuçta doğal gübre kullanarak saksıya koyup çiçeklerimi çoğalttığım bir toprak. Doğal gübre büyükbaş hayvanların e, kurumuş hali, artık topraklaşmış hali. Çok fazla değil, sadece iki avuç toprağı karıştırıp bir saksıya ekebilirsiniz. Çok fazla e, gübre koyarsanız çiçeğiniz yanar. Onun için doğal gübre ya da çay posası olarak toprağımı dengeliyorum. Doğal gübre bulamazsanız çay posası koyunuz, çayın çöpü. E, çiçeklerimi bu şekilde çoğaltıyorum. Ektiğim her çiçekte maşallah çabucak tutuyor arkadaşlar. Sizlere de böyle tavsiye edebilirim. Evet. Şimdi ben de sizden yorumlarınızı bekliyorum. Yani şöyle, bana e, özellikle yılbaşı çiçeğinize vitamin veriyor musunuz? Verdiğiniz vitaminler ne? Ne kadar etkisini görüyorsunuz? Ya da benim videomu izlediyseniz daha önceki videolarımı da sizlere e, önerdiğim vitaminlerden çiçeklerinize ya da yılbaşı çiçeklerinize hiç verdiniz mi? Ve sonucunu gördünüz mü? E, e, güzel sonuçlar aldınız mı? Öyle sorayım. Bunları bana yorumlara yazarsanız e, ben de e, mutlu olurum arkadaşlar. Hem de e, sizin de çiçeklerinizin coştuğunu, sağlıklı bir şekilde büyüdüğünü ve çiçek açtığını duymak istiyorum. E, çiçeklerime verdiğim tüm vitaminler kanalımda zaten var. Hepsi çok etkili arkadaşlar. Hepsini bir anda vermeyeceğiz. Sadece içerisinden bir tanesini seçiniz. on beş günde bir kere saksıya dökünüz. Ee, hangisini isterseniz verin arkadaşlar. Hepsi de çok etkili. Hepsi de çiçeğimizin coşmasını, büyümesini sağlıyor. Bir de sizlere aspirinli suyu da önermek istiyorum. Ee, kısaca aspirinli su da özellikle e, çiçeklerin köklerini çok besliyor. Yani e, güçlü kökler, sağlam kökler çıkarmasını sağlıyor arkadaşlar. Bunu yılbaşı çiçekleriniz başta olmak üzere tüm çiçeklerinize bir tane büyük aspirini bir litre ya da bir buçuk litre olabilir. Suyun içerisinde iyice eritin. Aspirin zaten büyük aspirin hemen eriyor. Sonra bir çay bardağı olarak saksıya dökün. Sonuç mükemmel. Bir kerecik olsa, bir saksınızda dahi olsa denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi e, pirinç ununu topraklara serpiştirmeye devam edeceğim. Ama gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. E, sizleri seviyorum arkadaşlar.